Dün muhafazakar bir şehirde çekim yaparken başörtülü bir anne ve genç kız yanıma geldi. Annesi Allah'ın emrine uygun giyinmiş, ölçülü, edepli bir hali var. Kızı ise başında başörtü var ama geri kalan giyiminin tesettürle alakası yok. O genç kız bana sert bir şekilde dedi ki, bir videonuzu izledim, kadınların ne giyeceğine karışıyorsunuz, kimse bizim ne giyeceğimize karışamaz, ne giyeceğimizi sana mı soracağız dedi. Ben de ben kimsenin ne giyeceğine karışmıyorum, kimseyi de ötekileştirmiyorum, kıracak bir şey de söylemiyorum, sadece hatırlatıyorum. Yani bu benim değil, Allah'ın emri. Yani açık saçık giyinenlerin hem kendine hem topluma zarar verdiğini söylüyorum. Başına başörtü takıp geri kalan kıyafeti tesettürle alakası olmayan insanların da hem kendine hem İslamiyet'e hem de topluma zarar verdiğini hatırlatıyorum. Hatırlatmak vazifem çünkü ben bir hocayım dedim. Anlattım ama anlamadı. Bana yine bayağı bir hakaret etti. Ama beni asıl şaşırtan şey şu. Böyle muhafazakar bir annenin evladının ve böyle muhafazakar bir şehirde yaşayan bir insanın Allah'ın emrine bu kadar rahat isyan etmesi. Tabi bu yaşadığım ilk olay değil. Bir ay önce de buna benzer bir olay yaşadım ve size anlattım. Bakın ben videolarda kimseye hedef almıyorum. Sadece tesettürün bir tercih değil, Allah'ın kesin bir emri olduğunu hatırlatıyorum. Ey peygamber, mümin kadınlara söyle diye başlayan ayetleri okuyorum. Rabbimizin hükümlerini duyurmaya çalışıyorum. Bu bir uyarı, bu bir nefret söylemi değil, şefkatle yapılan bir uyarı. Ama ne yazık ki bazı kardeşlerimiz bu uyarıları değil, ayetlerin kendisine dahi isyan eder hale gelmiş. Yani kimse benim kıyafetime karışamaz demek bir tepki değil, ayetle çatışmaktır kardeşlerim. Evet, hepimiz kuluz, zayıfız, günah işleyebiliriz. Bir kardeşimiz tesettüre dikkat edemeyebilir ama bunun farkında olup Rabbine sığınması, af dilemesiyle ben böyle giyinirim, kimse bana karışamaz demesi aynı şey değildir. Biri tövbenin kapısında mahcup bekler, diğeri kapıyı sertçe çarpıp çıkar. Allah cümlemizi ondan muhafaza eylesin. Şimdi bu vesileyle tüm hanım kardeşlerimden şunu rica ediyorum. Lütfen bu mesajımı herkese ulaştırın. Yani bu videoyu çevrenizdeki herkesle paylaşın. Bakın tesettür bir seçim değil, Allah'ın emridir. Yapamayan, nefsine yenilen varsa dua etsin, tövbe etsin, Allah affedicidir. Ama kimse ben istediğim gibi giyinirim, Allah bana karışamaz demeye hakkı yoktur haşa. Bu gaflet değildir, iman açısından büyük bir tehlikedir. Böyle insanlar ahiretlerini mahvetmiş olur. Ben Allah izin verdikçe bu mesajı şefkatle, merhametle anlatmaya devam edeceğim. Kimseyi ötekileştirmeyeceğim. Ve o bana hakaret eden genç kızımız dahil herkese dua etmeye devam edeceğim. Sizden ricam az önce söylediğim gibi bu videoyu ve bu mesajı çevrenizdeki herkese ulaştırın. Rabbim tüm kardeşlerime kamil bir iman, sağlam bir edep, iffetli bir hayat, tam bir tesettür nasip eylesin. Evlatlarımızı, gençliğimizi, neslimizi şeytanın tuzaklarından korusun ve bizi hakikat yolunda sabırla yürüyenlerden eylesin.